Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Man'e kaldığım yerden devam ediyorum. Normalde 3-4 bölüm çektiydim. Bu 4. bölüm olacaktı. Baktım yüklemek yerine silmişim onları. Onun için kaldığımız yerden devam ediyorum. Neyse. <clears throat> Boşamaya gerek yok. Bunu boş ver. Neyse şimdi en son neydi? Kralın askerlerini yenip analarını... Ah, neyse. Neyse ben şu B4 challenge'ları gibi şeyleri yapayım. Ben amına koyayım seni. Ben bu önceden şakasız proydum ama ben. Ben gece saatleri var ya amına. Ramazan'ın bir günü 2023 falan. Lan ne oynuyordum ben? Ramazan geceleyin babam bizim telefonu bizim yanımızda bırakıyordu. Ben alıyordum amına koyayım. 3-4 saat boyunca sadece para kasıyorum. Ondan sonra çok iyi oynamaya başladım. Online'daki gerçek oyunculara karşı da oynamaya başladım. Daha güzel oynuyor. Ama bu karakterin daha 3 tane, 2 tane gücü maksimum olduğu için bir air kick bir de down kick. <clears throat> Şu kombosunu mombosunu da yükselteceğim. Ama ilk önce grab and throw. Tut ve at. Onu yükselteceğim. Sokma. Nasıl da siktim amına koyayım. Orospu çocuğuna bak amına koyayım yarram bak. Amına siktiğim.
Ha, ben yumrukla dalayım, sen silahla. Ya ben de sana bıçak atayım. Bıçak. Niye tabletim yağlı amına koyayım? Evet. Az önce ne kullandığımı söyledim ben. Ananı sikeyim. Bu bölümü kesmem gerekiyor. Edit yapmakta da çok iyi değilim zaten amına koyayım. Bok gibi edit yapıyorum. Neyse bana ne amına koyayım, ne söylesem söyleyeyim. Bana ne, sikimde değil. Oyunu mu oynayayım? Şimdi şunları bir kırayım. Yay, arena bir tam. Dur ya, bir sesi açayım ama. Ses çok fazla. Boy, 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 fuck you. Dan the Man aslında her şeyin farkında olabilirdi ama değil. Onun tek amacı vardı. Öldürmek, kırmak, güçlenmek ve daha da güçlenmek. Güçlendikçe daha da kişi öldürüyor. Ve kral da kendini korumak için. Ve Dan the Man bunları öldürürken insanları korumaya çalışıyor. Ama bu kurtardıktan sonra devam ediyor öldürmeye. Onu durdurabilecek kimse yoktu. Çünkü onun kocaman bir yarrağı var amına.
Wow. Yes. Ultimate grab and throw. Ultimate tut ve al. Tövbe ne tutup at amına koyayım. Kapıya bak amına ya. Lan ben hiç küfür eder miyim ya? Söyleyeyim mi? Ben hiç küfür eder miyim? Zaten bazı orospu çocukları var hayatta. Herkesin karşısına çıkacak böyle. Siz bir ormana falan gitseniz gezmeye. <coughs> Çete halinde dolaşıp kendilerini mafya zannettikleri için sizi dövebileceklerini zannediyorlar. Bunlar gördüğünüzde deyin ki Rami ya orospu çocuğuna. Yani mesela geçen dün veya dünden önce karşıma çıktı o orospular. Aman koyayım çocuklar mafya ne biliyoruz diyor. Kendilerini mafya zannediyorlar. Bir şey demedim, kavga istemiyorum. Ama isteseydim sikerdim analarını. 1-7'ye gidiyor, 1-5'e, iki tane 5'e giden var, bir tane 7'ye giden var. Bir ayak altına almaya çalışıyorlar. Ben sizi yorağımın altına alırım, böyle sıcak sıcak ısınırsınız. Neylerin altında tahmin edin.
Ananın amına uçarım ama böyle ya. Al bak silah. Gördün mü silah benim gurram kadar. 2 metre. Senin köpeklerini sikerim amına koyayım. Köpke çağırmış orası. Doberman. Gel, gel amını sikeyim. Ananı sikerim oğlum. Ölüyorum. Neyse arkadaşlar, ben şunu da yapayım. Sonra video dışı yaparım ya. Kendinize iyi bakın. Bay bay.